Ben Hasan, sizlerle bugün yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün Slither.io oynuyoruz. Bilgisayarda giremediğim için şu anda tabletten çekiyorum. Yani yeni oyunlar çekmeye çalışacağım. Daha çok oyun biliyorsanız ve çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda paylaşınız. Slither.io videolarının devamını da istiyorsanız lütfen bir like atmayı unutmayın. Zaten bu oyunda fazla konuşulacak bir şey de yok. Yani genellikle oynanıyor. Böyle birçok iyi oyunu çekeceğim. Biliyorsunuz zaten birçok iyi oyunu çıktı işte. Buna benzer bir tanesini Ekio görmüştüm. Agario var. Tankio var. Birçok oyun gördüm ben. Onları da sırasıyla deneyeceğim hepsini. En çok like gelenleri de zaten devamını devam ettireceğim. Şu adamın önüne kıralım şöyle hop. Dünya birincisi olabilecek mi? Şu anda hedefim dünya birincisi olmak. Tabii ki de. Şurada başkalarının boklarını yiyoruz. Biraz kaba bir tabir oldu ama. Acaba vücudumuz deyince alabiliyor muyuz? İnternet buralarda bir buga girebilir çünkü şu anda odamdayım. Dışarıda da misafirler var. Onun için odama kapandım. Odamda biraz Wi-Fi uzak olduğu için biraz internette kasma olabilir. 68.000 ne ya? Biz de burada 643'üz. Bakalım. Kaç adam öldüreceğim, böyle boş boş dolaşıyoruz da adam göremiyorum, resmen boş. İsimsizler de ne anlama geliyor, isim koymamışlar. Şöyle topla topla. Adam yok resmen, map'te adam yok. Hop, şurada birisini gördüm galiba. O da çok daha, ah, şurada var birileri. Da küçükler ya bunlar. Örneğin sen biraz büyümüşsün gibi. Hop aga, nasıl öldük? Velet öldürdü bizi. Hep velet. Şöyle devam ediyoruz. Hemen kaç tabi, gel lan buraya. Orada önüne kıracaktım seni. Şu anda gerçekten biraz kasıyor onun için.
Normalde bunu bilgisayardan çekecektim. Ama şu anda müsait olduğum tablet. Ondan dolayı tablette çekeceğim. Şu hareket eden şeye hep yakalanmak istemişimdir. Ki öyle bir şey gerçek mi de bilmiyorum. Yani bu oyunda pro olduğumu asla söylemiyorum. Yavaş yavaş oynaya oynaya gelişeceğimi düşünüyorum. Bir tekli oyuncuda da bir el atacağım. Yani görmeniz için. Tekli oyuncuda daha kolay. Oyun gerçekten buga giriyor. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Şu anda oruçluyum. İftara da bir saat var. Yani iftar olmadan da hemen video çekmek istedim. İftardan sonra yani genellikle yemeği yediğim için bir uyku basar bana. Ondan dolayı da videomun kaliteli olacağını düşünmedim. Şu anda kasıyor yani. Şu anda adam gelir beni rahatça öldürür. Bu elden sonra bir el, belki bir el, belki iki el falan. Şurada bir adam ölmüş. Cesedi var. Oo, bak sen sarı, sen gel bakayım sen buraya. Neyse senin adın? Harry. Gel buraya Harry. Lütfen Harry gel. Gel. Sadece birkaç saniye sürecek o kadar. Hop, adam ölmüş. Kaç saniye sürecek sadece o kadar, hadi. Hadi gel. Harry hadi hadi hadi. Hadi Harry gel bakayım buraya Harry. Hadi en azından yakın duralım yani. Sonra buga giriyor yani, bir anda istemediğim bir yöne kilitlenebilir ekran. Hoppa, ne oldu lan? Hop. Hayvan ya, vallahi hayvan ya. Neyse bir tane normal oynayacağım, hem böylece kasmamış olacak. Şu anda dünyada değil yani, bunlar dünya oyuncuları değil. Şeyin verdiği, oyunun kendi verdiği bootlar. Bakalım şöyle 41, şu adamın önüne şöyle bir kırdık mı? Böyle. Hoppa, şunu da şöyle aldık. Hoppa. İt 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 it. Olmadı. Yanlış yere kırdık. Reklamlar falan da geliyor tabi internet olduğu için. Gel bakayım, yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş, bir anda kıracağım sana da 28 tane. Yeter mi ki? Bilmem, yetti valla. Abi benim şeyime dadanmayın. Bana benimkine dadanmayın ya. Yeşil ilk önce seni yenmezsem neyim lan? Seni takip ediyorum lan. Sen garezin var lan benim yemeğimi yediğin için.
Ne oldu? Oyun kastı. Şu anda her yer reklam kaynıyor. Bir el demiştim, iki el attım yanlışlıkla. Şöyle. Şimdi uzun sürerse bir yaşamam. Bu elden sonra bırakacağım. Fazla uzun sürmeyecek. Sizin like'larınıza göre zaten daha çok video gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten şu anda kanalımızda fazla büyük olmadığını ben de biliyorum. Ama bu gelişmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Hop. Vallahi adam önüme kırdı. Bir el atacağım. Bir el. Son bir el. Fazla uzun olmasını da istemiyorum. Kolayca hemen gelsin. Şu anda yaz tatilindeyim. Çok boşum, ne oldu buna hala bilmiyorum. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like atın, yorum atın. Abone olun.